Merhaba arkadaşlar. Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tekstil işi lastik başlama ve örme tekniğini göstereceğim. Hazır lastik modeli de deniliyor. Başlaması biraz farklı ve üzerinin örülüşünü göstereceğim. Arkadan da bu şekilde. Örgülerimizde çok güzel, çok şık duran bir lastik modeli. Dilerseniz yapımına geçelim. Şişime ilmeklerimi attım. Bir sıra, bir ters, bir düz olarak öreceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bir ters olarak örüyoruz sıra sonuna kadar. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeğime gelince şişimi alttan geçiriyorum. İlmeğimi alıyorum ve çevirip tekrar şişime geçirip düz örgü örüyorum. Tersimi ters olarak ördüm. Düz örgüme gelince şişimi alttan geçirdim. İlmeğimi aldım. Çevirip tekrar şişime geçirip düz ördüm. Tersi ters olarak ördüm. Düz ilmeğimize gelince alttan geçirip ilmeğimi alıp çevirip düz örüyorum. Yani ilmeğimize takla attırmış oluyoruz. Alttan geçtim. İlmeğimi aldım. Çevirerek yukarı çıkardım. Şişime takıp düz ördüm. Başlama tekniğimiz bu şekilde. Tersi ters olarak düzümüzü ilmeğimize takla attırarak örüyoruz.
Bu şekilde. Başlaması da gayet kolay. Ve üstünde lastik örümü de farklı. Şimdi onu da göstereceğim. Örgümün arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünde yine aynı şekilde bir ters bir düz öreceğim. Arka yüzünde hiçbir işlem yok. İlmeklerimi geldiği gibi bir düz bir ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Bu şekilde oluyor. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeğime gelince ipim arkada, diğer şişimi örmeden geçirtiyorum. Tekrar tersimi örüyorum. Düz ilmeğime gelince diğer şişimi örmeden geçirdim. Örgümün ön yüzünde hep bu şekilde. Örmeden diğer şişime geçiriyorum. İpim arkada, örmeden diğer şişime geçirdim ve aradaki tersimi örüyorum. Çok güzel oldu ve örgülerinizde gerçekten çok şık duran bir lastik modeli. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine örgümün arka yüzünde ilmeklerimin birini ters, birini normal lastikmiş gibi örüyorum. Güzel ve değişik bir başlama tekniğiyle başladık. Üzerinin örülüşü de diğer lastik modellerine göre biraz farklı. Tekrar örgümün ön yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersimi ördüm. Düz ilmeğime gelince ipim arkada, örmeden diğer şişime geçiriyorum. Düzünde, örgümüzün düz yüzünde bu işlemi yapıyoruz. Tersi ters örüp düz ilmeğimizi örmeden diğer şişimize geçiriyoruz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Gayet güzel bir başlama tekniği. İlmeklerimiz de böyle diş diş gözüküyor. Çok güzel bir lastik modeli. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi tersi ters, düzü düz şeklinde örüyorum. Bu şekilde. Biraz büyüterek ördüğümde gayet güzel ve şık bir lastik modeli. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. YouTube kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.